Merhaba millet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Rainbow Six Siege'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Doğuberk var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Oh be, mükemmel harita, mükemmel harita.
Bu haritayı hiç sevmiyorum. <coughs> Üzgünüm.
İlk defa çakıştık.
İşte geçen video bayağı iyi oynamıştık. Bakalım şimdi öyle olacak mı? Sesimde bir şey var bu arada.
Aynen.
Algılayamadım ama böyle sesim konuşurken birden kesiliyor.
Benim mi?
Benim böyle birden konuşuyorum, böyle kalıyorum ya, nefes yetmezliği gibi.
Ha. Oluyor bana da.
Çok moralim bozuluyor ya. Neyse gençler.
Ben doktor aldım, doktor.
Dektör. Rektör. Ben de Pulse aldım. Pulse. Var ya, mikrofona basmadım, aynı anda beatbox yapmaya başladık.
Harbiden.
<laughs> Yemin Pulse dedim mi, oradan ritim falan mı geldi aga, ne oldu?
<laughs> İçime doğdu.
Sus lan.
Oh.
Şimdi saldırıyor muyuz yoksa koruyoruz?
Ya bu ne oğlum? Niye recruit geliyor?
Sesim niye böyle hiç bilmiyorum.
Burada pencerelere dikkat etmek lazım. Glass delik deşik ediyor adam.
Glass.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hı. Lan. Hop, sakin yavaş.
Direkt şuraya açılıp şey attım.
Allah pardon, mikrofonu vurdum.
Ben buralara şey koyuyorum. <coughs> Drone gelmesin diye.
Ne?
Drone gelmesin diye şey koydum.
Hı, tamam. Sen çok ayrı kaldın bize. Süre bitmeden geri kaç.
Aynen aynen. Oğlum ben drone avcısıyım.
10 seconds remaining.
Tamamdır. Gel bence artık.
Geliyorum.
5 seconds to insertion.
Bak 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 bak. Baba ne yapacak? Baba ne yapacak? Baba çok güzel kill alacak.
Havada vurdu baba.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Çok iyi kill alacağım şimdi. İnç.
Ben safe kalmam lazım değil mi? Radar var ya bende. O yüzden.
Hmm.
Mantığı o ya. Beni alın.
Hop, geçmiş olsun hocam.
Aa, öleceğim lan yalnız ben. Acil girmem lazım içeri. Oh tamam.
Birini aldım ben. Kimi aldığımı bilmiyorum.
İyi, iyi yaptın.
Sen ha buradasın, tamam. Uzak kaldım zannettim.
Orta tuşu basılı tutmamız lazım değil mi? Hiç sevmiyorum ya, biliyor musun?
Aynen.
Hiç sıfır.
O bir de öküz gibi ses çıkarıyor. Onun çıkardığı bütün sesi de karşı taraf duyabiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Değil mi?
Allah'ım! Lan vurdu vurdu. Bizde yine AFK var ya. At şunu. Kick. Kanka arkanda arkanda arkanda.
Seni nereden vurdu? Abi. İşte onu erken söyle biraz.
Yeni gördüm. Yani yeni geçtim sana.
Adam C4 attı dedim, orada mı acaba diye de. Kötü oldu ya.
Ha, hakkında.
Sıkıntı yok.
Daha yeni geçmiştim sana o yüzden. Direkt ben kör.
Sen yine iyi söyledin de ben orası kapalı sandım ya. Orayı algılayamadım. Ne olduğunu.
Orayı kırıp ben kill aldım işte.
Helal be.
Helal. Nice. Aa, oyundayız lan.
İyi gidiyor. Aynen. Peki.
Oyunun grafikleri mükemmel ya. Harbi iyi bir ekran kartın olunca zevk alıyorsun ya oyundan.
Bence de. Oyun bir de çok uzun ömürlü bir oyun bence.
Aynen, kolay kolay sıkılmaz.
Hani haritalar az ama hep farklı şeyler oluyor.
Geçen bir yer öğrendim bir haritada. Neydi onun adı böyle? Hatırlamıyorum da adını. Böyle evli mevli bir harita. Çatıda böyle ince bir cam var. Oradan kesebiliyor çatıyı falan.
Hı.
Biliyorsun orayı. Oraya da bir tane ladder'la çıkıyorsun demirden. Mesela adam oraya pusmuş hani, nasıl desem, geliştikçe farklı spot deniyorsun.
Hı hı.
Yani çok farklı spotlar var bir sürü. Belki çok agresif oynamayı da tercih edebilirsin ya da hani bombadan çok uzak bir yerden sniper da kesebilirsin.
Aynen.
Bayağı iyi ya, adamlara bağlı.
Aynen öyle.
2-2 şu an.
Herkesin oynanış stiline hitap eden bir şey var.
Aynen. Sen monitör alacaksın ya, bir de 144 al bence. Bu oyunda falan da fark ediyor. Bayağı güzel geliyor gözüme.
Op 4 has located a bomb.
Benim kaçtı en yüksek? 80 mi 60 mıydı demiştin sen.
Şu an pis olabilir gençler şu kısım.
Bakayım 60'mış.
Hı hı.
Hadi be.
Right. Yani sağdan geliyor değil mi? Abi baksana oraya. Don't peek, don't peek.
Adama nişan alıp nasıl vurmadı?
Bu vuracak ya. Şu kırmızı skoplu olan. <coughs> Radarlı olan.
Mute.
Gel.
Gecenin şu saatinde bile o kadar sıcak ki.
Gel.
Oha. Nasıl gördü lan o?
Go get his ass nigga.
Op 4, last operator standing.
Oh nice.
Çok mantıklı bir şey yapsın.
Helal lan. Ben olsam kendi lazerimde patlardım.
Aklıma gelmez mi? Orada bir yerde biri daha var.
Adamın olduğu odayı mı kesiyor?
Vursa şaşıracak.
Bunlar nereye? Go help him, go help him.
Mute izliyor şu an.
Harbiden. Backup plan oldu adam resmen. Arka plan.
Ya benim klavyede de mouse'da da sorun var.
Arka plan diyorum. Yedek plan.
D,
Hı hı.
Down to 15 seconds.
klavyedeki D, mouse'daki sol tık bir basışım iki kere algılanıyor. Çok
He's gonna rush careful.
10 seconds to go.
sinir bozucu bir şey. Bir kere tıklıyorum, iki kere tıklıyor.
Oha, o ne öyle ya?
5 seconds to go.
Yani D'ye basıyorum
Nice.
Op 4
Well played dude.
mesela, iki kere şey yapıyor.
mission successful.
Bu sefer de bu adam taşıdı.
Congrats. Harbiden. Güzel. Güzel güzel. Bu arada bu videoyu ne zaman yani videoları önceden çektim.
Glaz mı döktürsem ne yapsam?
Bayramdayım biliyorsunuz. Bayram tatili falan olduğu için Yalova'ya gideceğim.
Sniper mı döktüreyim ya? Hadi bakalım.
Yani şu an Yalova'dayım siz bunları izliyorken. O yüzden ne zaman atarım bunu bilmiyorum ama hepinizin bayramı mübarek olsun gençler.
Ya da kalkan mı? Aynen ya, kalkan oynayacağım.
Şimdiden.
Seviyorum şey.
Ben ne aldım abi? Ben Fuze. Fuze çok iyi ya. Fuze Fuze. Acayip ya. Ben çok seviyorum.
Hostage da çöp ama.
Var ya, Fuse pahalılardan olsa cidden iş yapardı baya. Hani ucuz ya. O yüzden millet çok şey yapmıyor bence.
We need to locate a bomb.
O da şey yapmıyor.
Daha ha işte.
Tercih edilmiyor. Ama tercih edilmesi sebebi şimdi. Hostage da şey.
Şunu açayım.
Ne der ona? Bombayla direkt ölüyor.
Sıkıntı değil mi?
Aynen.
Aynen.
Bir de bombaları çok geniş çaplı. Mesela yan odaya atıyorsun, yine hostage ölüyor. O yüzden hiç kullanılmıyor yani.
Be advised your drone has located a bomb.
Buldum bombayı. İyi ki Glaz almamış.
Adam burada bana bakıyor.
Your drone has found a bomb.
Onu da buldum. Tamamdır.
Detect ettim adamı, yeter bana o kadar.
10 seconds to go.
Adam benim drone'la kapışmaktan. Hayır. Vuramıyor hala.
Bir dışarıda da.
Hala vuramıyor, şaka mı?
The defuser is now
Bozulmasın drone.
Hayır. Ah be.
proceed to bomb location and defuse it.
Son saniye seni şey yapıyor ya. Ondan gitti. <clears throat> Şimdi.
Fuse.
Rappel yapabiliyor musun?
Rushlama lan. Ha?
Rappel. Şuradan. Rappel.
Yok, denemedim. Yapılmıyordur muhtemelen. Şu ofise dikkat. Bir dakika, rushlayacağım ofise. Biri çıkarsa var ne söverim şimdi. Temiz. Ne oldu lan?
Yeah. Get his ass nigga.
Oha. Helal.
Aynı kanka gel gel bacağımı kırsana.
Nasıl? Ha, koridordaymış. Ne?
Bacağımı sıkıp beslesene.
Umarım ölmez.
Yeteneksiz.
Şey, nişan. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
You must recover the defuser.
3 kişi bir tepemde.
The defuser has been secured.
Thank you guys. Ama ace atmasam ölüyordum.
Şimdi senin fuse burada bayağı bir useless oldu. Üst kata çıkarmamız lazım seni.
Üst kattan sağlayacağım değil mi?
Aynen.
Bu bizim drone mu?
Canım. Yavrucuğum.
Çok ses yaptım lan.
Adam bug'a girmiş.
AQ.
Adam bug'da. Bak solda solda solda.
Vurdu vurdu.
Batu. Ha, öldü mü?
Ha. Bu ne lan, dışarı kurmuş.
Adamı görmedim bile. O lazere dikkat edin lan, siz değebilirsiniz.
Wait, I'm gonna throw a drone. I'm gonna throw a drone. Just wait. Drone is a go. Oh, jammer here. What the fuck?
Tepeye bak, tepeye bak. Tepede biri var. Tepede biri var. Kalkan var çünkü bende.
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
Kokpitte falan bir adam olabilir.
Ne işe yarıyor ki burada durmak?
Ya, arkalayacak sizi işte.
<clears throat> No one is upstairs.
Ha.
Come come. Come slow.
O Sledge ne yapıyor? TR mi? Karşıda Türk var.
Şimdi tekrar drone'u seçip bakayım. Jammer'ı vurduk. Vuramadım lan. Abi Jammer daha var, şaka mısın?
Kendi adamından arasında yani.
Oraya da sıkıntı ama. Şu an hostage değil mi?
Ya orası termite'le patlatılır. Geri zekalı yani.
Çok zaman harcadık ama sıkıntı olmaz umarım.
Oğlum Big Daddy ne yapıyorsun gülüyorsun? Bomba yanında resmen.
Someone here. Ağlattım babana. Aa!
Plant, plant.
Ne öldü lan? Ne? Lan bu adam nereden sıktı bana? Şaka mı?
Senin adam öldü.
Benim adam beni öldürdü.
Plant. Plant, plant. Aynen.
Are you fucking retard? What is your problem?
Ya bu Big Daddy asıl gerizekalı. Bombanın yanına geçti.
The defuser is no longer in your possession.
Gerizekalı ya.
Allah'ım salak ya. Dude, you're a fucking retard. One is behind the bed. Yeah. Corner, corner, yeah. A bit right, a bit right, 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 right. No, no, no. Right. Turn right. Dude. Right, I say right, not left.
Dram.
You see that sign on the wall? You see that sign on the wall? Just look at it. Yeah, left. A bit left. Yes, yes, right there. Yeah, right there.
15 seconds.
Fast.
15 saniye. Abi
10 seconds.
Take your time.
ya sattılar sattılar.
Salak.
All friendlies have been eliminated.
Well played.
Kör müsünüz?
Don't panic next time.
Sağır mısınız?
<laughs> No problem.
Nesiniz?
Harbiden ikinciye mi kaybettik? O adam almıştı değil mi?
Ya bombanın... Adam gerizekalı bombanın yanından geçti, plantlemedi ya.
Ama yapamazdı ki abi, çok sürüyor. Ölür yani.
Orayı şey yapabilirdi. Hani 3 kişiydiniz orada o hayattayken hala.
Rook. Tachanka. Valkyrie. Let's go Valkyrie. Let's go. Let's go.
Of. Rook. Rook'u da pek sevmiyorum da.
No problem. You carry this game anyway. Yalnız adam beni vurmasa ben yine lazere ölecektim ha. Mal gibi koşuyordum çünkü. Hay Allah'ım.
Secure the area.
Direkt kafa attı adam lazer.
Harbi.
Keep the bombs protected.
Armor alın. Buralar hep reinforce. Yap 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 yap.
Jammer ready, right.
<laughs>
Bizim girdiğimiz girişe gidip C4 koyacağım. C4 koyacağım, sonra patlatacağım.
Op 4 has located a bomb.
Ben de.
Kaç saniye var?
Plan your defenses accordingly.
Ya çık çık. Allah. 10 saniye var.
10 seconds.
Ya gerizekalı. Allah'ım vuracağım herifi.
5 seconds to insertion.
Ya yetişemedim ya.
Op 4 has located a bomb.
Glaz varsa sakata gelme.
Efsane planlar yaptım.
Kapıyı gözetliyorum şu an. Tam ayağa kalkma da sniper vurmasın.
Ay. Kapıyı attım şeyi. Bir şey olmaz ama bura. Oo. Ah! Arkanda lan, arkanda. Arkanda. Merdivendeler. Dur dur, scan yapıyorum. İki tane var. Geliyorum yanına.
Tamamdır bir saniye. Burada.
Çıkıp tarayacağım ya. Bir tane daha.
Bir daha var. Dikkat. Helal be.
Yeah, çok iyiydi abi var ya. Baktım öyle dedim götü dönük.
Kamera hayat kurtardı.
Aynen.
Diğer of çok iyi. Tuzakla gitti adam. Yani şu an kalan herkes bize zıt tarafta.
Op stop standing.
Değilmiş.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised.
Adamı arkalamaya yardırıyorum şu an.
Ben de.
Öleceğim bak. Bağırmayayım diye kulaklığın birini takıyorum sadece.
AFK olabilir mi acaba? Hiç puanı yok.
Nerede lan bu adam?
He might be AFK.
Tepede herhalde.
Bence AFK söylemiyorlar.
Yok yok, AFK değildir ya. Ya da Glaz da olabilir ha.
Abi.
Dışarı göz atıyorum da. Aa, burada burada burada.
Sen patlattın onu.
Hayır.
Karşıdaki benim, sakin. Yukarıya mı patlattı, aşağıya mı?
Vuracak. Vuracak.
Şuradan ses geldi lan.
Nerede lan?
Aa, direkt kesiyor lan.
Of.
Op 4 eliminated.
Oha, helal de.
Successful.
Yamuldum.
Tam CSGO şeyi.
Dedim dedim.
P90 sprey.
Aynen, güzel güzel. <coughs> Yani umarım overtime kalmaz ya.
Alırsak şimdi kurtardık.
Twitch alacağım. Twitch'i hiç bilmiyorum ama hadi bakalım.
Ben de bu sefer Glaz alıp hayallerimi gerçekleştireceğim.
Umarım alt katta olmazlar.
Bayağıdır yapmadım onu.
Kameran hayat kurtardı yine.
Olmuyor zaten. <laughs> Harbi ha. Sen de dönmüşün kıçına.
We need to locate a bomb.
Ha, biri
Kaybedecektik yoksa ha. Çok rastgele attım ama.
uzansa gitmiştik. Alt kat temiz, tamam. Çok güzel.
Kokpitten girdim. Bomba.
Buradalar. Ana giriş, ana giriş, ana giriş.
Your drone has found a bomb.
Your drone has found a bomb. Your drone has found a bomb.
Tamam. Burayı güzel şey yaparım ben. Aa, tuzağa girdim. Tamam, mute'a girdim.
Hop. They take me by surprise. Adam beni efsane vurdu.
10 seconds before insertion.
Server Türkiye'de yalnız galiba, bir şey değil mi?
Server Türkiye'de mi?
Galiba.
5 seconds to insertion.
100 pingi var oğlum, ne alaka? Türkiye server yok ki buranın, var mı?
Şey, community serverları dağıtılıyor da baksana benim ping mesela 80, diğer herkesin yüksek falan.
The defuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its
Ha.
Allah'ım şu grafiklere bak ya, ağlayacağım, çok güzel ya.
location and
Bu ne lan? Ha, karşı taraftayız.
Böyle. <laughs>
Dedim ne alaka? Grafikler hakikaten best yalnız. Buna bir de 4K şeyi var. Nedir o, modu var Steam'de. Onu kursak var ya.
Ben yardırıyorum ya.
Ama FPS'i düşürür baya.
Ben girdim kokpite.
Yemiyor.
Bizim adam kokpit kesiyordu, ben direkt kırdım girdim.
Dur dur abi dur.
Ne oluyor lan?
Sabit dur lütfen. Kıpırdama.
Oğlum çok korkuttun lan, ne oldu?
Uf. Uf.
Ne oldu lan?
Abi Glaz'la adam öldürdü lan olsun.
Glass ne ki? Ha, glass'la ha.
<laughs> Sniper.
Wait.
Resmen dua ettim kıpırdamaması için var ya.
Ben bunu kullanayım bakayım.
Şu kapı çok sakat ya.
Allah'ım jammer var burada ya.
Bir şerefsiz şimdi çıkacak. Bir pencereden bilmem neden vuracak beni. Burası daha iş yapmaz herhalde.
Anasını sattım jammer'ı.
Aha. Üst katta adam var ya. Room'luyor. O ne lan? Ha, kuş.
Abi alamıyorum şu. Alabiliyor muyum? Aa, aldım. Şurada jammer'ı vursam çok güzel olacak da.
Geçmiş olsun.
Ne oldu? Helal helal. Lan lan burayı ne ara yok ettiniz? Abi Magnum'una sıçayım, öyle bir sekiyor ki aklın durur ya.
drop the Op 4 last operator standing.
Bir evlat kaldı.
Adam bana Fransızca bir şeyler giriyor da. Kap yapsana gülüm. Ben mi yapayım illa?
The defuser has been recovered.
Peki.
Down to one friendly.
Hayır.
Ah! Allah'ım şükürler olsun. Helal helal.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Yendik mi?
Tam plan çektim. No scope yaptım, aynen yendik.
Çok iyi ya. Abi Magnum'la bir tane sıktım. Hafif üstüne sıktım. Hani ikinciyi kesin vuracaktım ama öyle bir sekiyor ki aklım durur. Neyse gençler, bu videoluk bu kadar da umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gitse lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Doğuberk kanalına abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.